Kardeşini öldürdüm. Benim buralardan kaçmam gerekiyor. Yurt dışına veya şehir dışına.
Abi unuttum, getirmedim.
Bana para göndermen gerekiyor.
Mendili getirmedim şerefsiz.
Abi getirmedim.
Ayakkabını çıkar.
Tamam abi, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Allah!
3.
Çok yoruldum.
Abi ben de çok yoruldum ya.
Ne yapmış olabilirse de yorulmuşsun.
Abi seni çok özledim.
Ne o?
Dur oğlum.
Bir şey getirdin mi bağlayalım.
Hayır abi.
Sana soran da kabahat. Tamam. Kemerini çıkar.
Tamam abi.
Bugün çıkaracak mı?
Ah. Abi nasıl bağlayacağız?
Buraya ne için getirmiş olabiliriz?
Tamam abi, anladım. Abi biraz daha çekeyim. Dur abi.
Buldum ben, buldum.
Abi çok ağır ya.
Ah. Ah.
Abi dur bir ters yapayım.
Başını çıkar. Tamam.
Abi dur dur, bile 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 bak boğazına.
Çocuk gerçek ya. Oldu oldu oldu, boş ver. Boş ver. Uyan hıyar.
Ne istiyorsun?
Benim kardeşimi öldürdün. Sana çok kötü ceza çektireceğim. Ne yapalım?
Abi kafanı tavana asalım.
Hiç olmadı. Burnunu kesip köpeklere verelim.
Abi kollarını keselim bence, ayaklarını da keselim.
Gözlerini çıkaralım. Kebap yapalım, yiyelim.
Abi çok pis ya, yiyemeyiz.
Hayır.
Dişlerini keseceğiz.
Abi.
Olmaz. Ona son isteğin nedir diye soralım.
Evet abi, ölmeden önce bir son isteği var mıdır?
Son isteğin nedir?
Tabii ki de kaçmak.
Mantıklı ve...
Evet abi.
Evet, mantıklı.
Abi ben açım onu o zaman.
Kafama uydu, aç.
Tamam abi.
2 yıldır bunun peşindeyiz, hep böyle oluyor, bilmem niye.
Evet abi ya. Abi adam gidiyor.
Abi hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz, görüşürüz.
Abi bıraktık adamı.
Şerefsiz.
Abi kaç yaşında?